Ay. Telefonum şarjı azalmış ya. Takayım ben de. Şarjı takmak kadar like atmak da kolay. Like atın arkadaşlar. Şunları çevireceğim birazcık. Şöyle. Bir stack yok. Stack olur. Yok, üç stack çevireyim. Daha kolay olur. Çok iyi. Şöyle çevireyim. Umarım bayağı olmaz. Sonra satıyorum ya. Tabii arkadaşlar, bu satışlar size çok kolay gibi görünüyor. Aslında zor.